Yolculuk yapmayı severim, yolculuk yapmayı severim de bildiğim taşıtlarla yani <gülüyor> <gülüyor> otobüs gibi ondan sonra özel araba gibi minibüs gibi olabilir bunlar uçak, ama uçak ve deniz taşıtları tercihim <laughs> değildir yani <laughs> korkum var ikisinden de korkum var çok sıkıntı çekiyorum tabi heyecanlanıyorum çok sıkıntı çekiyorum Sabahın ilk saatleriydi. Ali Kemal Sunal, koca bir ülkenin tüm kalbiyle sevdiği adam, karısı Gül Sunal'la vedalaştı ve Balalayka filminin çekimi için oğlu Ali Sunal'la beraber Atatürk Havalimanı'na gitmek üzere arabaya bindi. Araba İstanbul trafiğinde hedefine yaklaştıkça yüreğindeki kapkara sıkıntı her geçen dakika daha da büyüyordu uçağa binmekten ömrü boyunca korkmuştu ve 15 yıldır bir şekilde binmemeyi becermişti. Geçmişi hatırladı. Yıllar yıllar önce Ertem Eğilmez'in onu bir gün Hindistan'a film festivaline gönderdiği günü hatırladı. O kocaman kıta kadar ülkede bir filmi oynuyordu. Kıramamıştı Ertem abisini. Uçakla Hindistan'a gitmeyi kabul etmişti. Biletler alınmıştı. Uçağa kadar gelmiş, bavullarını teslim etmiş, hatta uçağa da binmişti. Elinde olmadan çok ama çok korkuyordu. Daha fazla dayanamamıştı ve bağırarak uçaktan aşağı kaçar adımlarla inmişti bavulu falan da uçakta bıraktı. Sabahın köründe koşarak Ertem abisinin yanına gitmişti. Denemişti ama olmamıştı. Farkındaydı. Etrafındaki tüm dostları onun bu ürkek ve hassas yapısını bilerek ona göre davranırlardı. Şimdi yok yere herkesten sakladığı sırrı geldi aklına. Tam da zamanıydı. Kalbi rahatsızdı, kalbi hastaydı. Uzun yolculuklara dahi uçağa binmemek için kendi arabasıyla giderdi. Her yıl arabasıyla Almanya'ya gidiyor, duyulmasın diye Alman bir doktora kalbini muayene ettiriyordu. Kimse için endişe yaratmasın diye olacak. Bunu karısından dahi gizlemişti. Periyodik muayenelerden sonra yemesine, içmesine dikkat etmeye başlamıştı. Bazı dostları ondaki değişimin farkındaydı. Belki Tarık da şüphelenmiş. Neden gittiğini, neden içkiyi bıraktığını, yağsız tuzsuz yediğini sorsa da ona da söylememişti. Bir süredir görüşmüyorlardı zaten. Araya bir soğukluk girmişti. Aklından tüm bu olumsuz düşünceleri silmem lazım diye düşündü. Güzel, onu heyecanlandıran bir proje için uçağa da binecekti. Trabzon'a gitmesi gerekiyor. Yönetmen Ali Özgen Türk onu bir şekilde ikna etmişti. Konusu gereği Batum'a gitmek icap etmiş. Daha önce uçak konusu üzerine konuşmuşlardı. Önce Batum'a arabayla geçeriz dediler. Evet dedi. Ama sonra vazgeçti. Çok yoruluruz dedi. Şoför alırız dediler. Başkasının sürdüğü arabadan korkarım diye karşı çıktı. Ali Özgen e, sen uçakta yanımda oturursan gideriz demişti. Bir yanında da oğlu oturacaktı. İşte kader onu yeniden en büyük korkusuyla yüzleştirmişti. Arabanın tekerlekleri havalimanına doğru ilerlerken kimseyi endişelendirmemek için korkularını içine gömdü. Ve yüzüne her zamanki o güzel gülüşünü kondurdu. Havalimanında Ali Özgentürk, Cem Davran ve set ekibiyle buluştular. Neşeliydi. Kaygılarını hiç belli etmiyordu. Uçak anonsu yapıldığında biraz durgunlaştı. En büyük kabusuna biraz daha yaklaşması gerekiyordu. Bankolara ilerlediler. dayanamadı derdini çekin görevlisine açtı. Gitmek istemiyorum dedi ama eli mahkumdu. Hep beraber uçağa doğru yaklaşmaya başladılar. Aprondaki otobüse bindiler. Şansa otobüs manevra yaparken hem önden hem de arkadan bir şeylere çarptı. Sanki bir şeyler ona gitme diyordu. Şüphesiz ki bu içindeki korkuyu pekiştirdi. Ama o yine de iyimserliğinden bir şey kaybetmedi. Ve o saf gülüşüyle daha uçağa binmeden öleceğiz diye espri yaptı. Uçağa yanaştıklarında artık geri dönüş onun için çok zordu. Hostese yolculuk ne kadar sürecek diye sordu. Yerine yerleşti. Oğlu gazeteye biraz göz gezdi. Sonra heyecanı azalsın diye babasına verdi. Kemal Sunal tüm korkusu ve stresiyle birlikte gazete okumaya koydu. Zamanı gelmişti. Uçak yolculuğunun güvenliği gereği hostes daha çarpmamız halinde şöyle yapacaksınız. Denize düşersek bunu yapmalısınız diye zorunlu anonsu geçtiğinde bu anons onu daha da paniğe sokmuştu. Dayanamadı. Keşke bunu yapmasaydım. İyi olmadı mı şimdi? Kendimi iyi hissetmiyorum. Üstüne üstlük o sırada uçak kalkış alanına doğru hareket etmeye başlamıştı. İşte o an bizi her daim güldüreceğini sandığımız, sanki hiç ölmeyecekmiş, ölemezmiş gibi gelen Kemal Sunal'ın o naif kalbi yaşadığı heyecana yenik düştü. Fenalaştı. Başı öne doğru eğildi. Yanında oturan oğlu Ali Sunal durumu fark etti. Hemen olaya müdahale etmek istedi. Suni teneffüs yaptı. Baba ne olur nefes al diye bağırdı. O sırada Ali Özgen Türk yardım istedi uçak durmuştu. Pilotlar ve hostesler geldi. İlk müdahale yapıldı. Başının altına minder konuldu. Uçağın koridoruna yere yatırıldı. Havaalanı sağlık personelinden yardım istendi. Herkes panik halinde. Elden hiçbir şey gelmiyordu. Kalbi durmuştu. Etrafında bulunan sanatçı dostları, oğlu ve uçakta bulunan 135 insanın kimi dua ediyor, kimi inanılmaz gözlerle olup bitene bakıyordu. Her saniye çok değerliyken, sağlık ekipleri ancak 12 dakika sonra geldi. Gözlerinin önünde, Kemal Sunal, 55 yaşında, Sağlık ekiplerinin müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Kızı Ezoyu, oğlu Ali'yi ve aşkı Gül Hanımı. Hepimizi yalnız bıraktı. Mezarımı derinde kadın dar olsun yar yar dar olsun yar yar dar ol. Ben ölürsem sevdiği cey var olsun yar yar var olsun yar yar var olsun Tay tay ram tay tay ram tay tay ram tararay ram tararay